Başka bir roman yazıyordum. O romana devam ediyordum. Ancak hastalığımı öğrendiğim an ve sesimi yitirdiğim an Sesini Kaybeden Adam adlı bir biyografik roman yazmaya başladım. Romanın da yarısını bitirdim. Her gün yazarak içinde çok ilginç verilerin de olduğu, benim ruh dünyamdan çevre unsurlarına, hastalık meselesine, ironiye, entelektüel gırgır geçmeye kadar bir roman olacak. Bunu Eylül'e yetiştirmek istiyorum teslim edersem. Dolayısıyla Sesini Kaybeden Adam romanını da bitireceğim. Sesimi yeniden kaybetme riskim var mı? Var. İşitme kaybımın yeniden artması ya da geri gelmeme ihtimali var mı? Var ama bunlar düşük ihtimaller. O yüzden sesini kaybeden adamın neler hissettiğini de sizinle paylaşacağım. Yoğun okumalar yaptım. Her zamanki okumalarımın 2-3 misline çıktım. Dün 350 sayfa, 400 sayfa civarında büyük bir açgözlülükle okumuşum. Hastanede de böyle yapıyordum. Bu aldığım kararları uygulamamla ilgili. Onun da altını çizmek isterim. Yine biliyorsunuz çok isim vermekten hoşlanmıyorum ama dün bana geçmiş olsun diyenlerden biri daha önce de söylediği bir şeyi yinelediği için duygulandım. Kendisine sizin huzurunuzda da teşekkür etmek istiyorum. Kadir İnanır, Kadir abi aradı. Özellikle beni ekranda görmekten çok memnun olduğunu, tiyatral ve zaman zaman oyunculuğa varan bir tutumla bu hikayeleri anlatmamın özgün olduğunu söylemişti. Tele1'den ayrıldığımda çok üzülmüştü. Dün de aradı, uzun uzun konuştuk. Sen Türkiye'nin son döneminde aydın sorumluluğunu da taşıdığın için çok değerli bir iş yapıyorsun dedi. Ben tabii bu övgülerden onur duyup bunları kendime layık görecek durumda değilim. Onu siz karar verirsiniz. Yalnız şu cümle beni çok etkiliyor. Senin Kadir abin var dedi. Aslında çok sık bir araya geldiğimiz bir isim değil. Tarık abi de olduğu gibi değil. Ben buradayım dedi. Ne olursa olsun her koşulda buradayım dedi. Maddi, manevi kavgaya girmek falan. Şimdi bu benim çok şükür kimseye ihtiyacım yok iktisadi açıdan. Ayaklarımın üzerinde duruyorum. Bu başka bir şey. Ama sizin davanıza, nedir o dava? Özgür ifade etmek, kendinizi anlatmak. Başka bir şeye gerek yok. Ötekiler siyasal bir mesele değil. Yani bir sanatçının, bir yazarın fikriyatını anlatabileceği zemin oluşturması ki Türkiye'nin tarihi maalesef bütün bu zorbalıklarla geçiyor. Bunu yapabilme noktasında yine bir sanatçının, aydının verdiği bu destek beni çok ama çok duygulandırdı.